Altını çekme.
Merhaba İsmet Yağız.
Merhaba anne.
Ne yapıyorsun aşkım?
İlk şeyimi açıyorum.
Arkadaşlar şimdi dün aldığımız oyuncağını açacağız İsmet Yağız'la beraber. Şimdi bakalım nereden açılıyormuş.
Şuradan.
İsmet Yağız açsın bakalım. Azıcık Melek ablan da yardımcı olsun. Anneciğim ters tutuyorsunuz ama. Evet arkadaşlar dün İsmet Yağız'a bakalım
Açabildik.
Güzel açalım ama.
bulaşık yıkama tezgahı aldık. Çok heveslendiği için.
Oha.
Çay bardağı.
Neymiş o? Aa, çay bardağı, onlar yıkanacak mı?
Çay bardağı.
Ve musluk.
Musluk.
Evet, şimdi kuralım önce, ondan sonra su getirelim. Yavaş yavaş anneciğim.
Hem de bu var.
Aşkım yavaş yavaş İsmet Yağız.
Zeynep bunu bize doldurur musun?
Evet.
Heyecandan. Evet arkadaşlar bakalım neleri varmış.
Hem de piknik.
Böyle bir lavabosu var. Şimdi tezgahlarını Melek ablası takacak.
Yok. Bu nasıldı?
Bir kitabı falan yok mu Melek? Bak şu herhalde kullanma kılavuzu.
Bakacağım şimdi.
Şu.
Melek bu böyle değildi bu arada.
Hmm, şimdi İsmet Yağız'la
Ona bak.
Hayır, bu yapışkanları, stickerları.
Melek güzelce ne takıyorlar.
Nereden konuluyor suyu ona bak.
Bilmiyorum şu an.
Evet arkadaşlar İsmet Yağız beğendin mi anneciğim?
Buradan.
Hı, şimdi bu buraya.
Şimdi kuruyorlar İsmet Yağız'la Melek ablası.
Anne nasıl su gidiyordu?
Anneciğim doldursun. Dur bir Melek ablan kursun, ondan sonra bakalım.
Dolduramıyorum açılmıyor bu. Melek bak.
Evet İsmet Yağız'ın
Buradan bakacağız galiba.
oyuncağı. Evet şimdi bir dakika kursun anneciğim.
Böyle miydi? Aa, böyle. Ben biliyorum
Evet
Eksik parça mı var acaba ya?
bunu.
İsmet Yağız biliyor galiba. Onlar yıkanacak şeyler bence.
Sakın.
Evet, onlar yıkanacak.
Kullanma kılavuzu yok mu Melek?
Hayır yok.
Hayatım resmine baksanıza üstteki. Bak şu onun tamamen resmi işte.
Yemekler yıkanacak.
Çeşme o tarafa. Sepetler böyle. Biri böyle. Biri diğer tarafa sepetlerin.
Limon var hem de.
Evet. Arkaya da şeyleri var. Kulpları. İsmet Yağız'ın oyuncağı arkadaşlar böyleymiş. İsmet Yağız onları açma anneciğim, dur sırayla. Bekle bebeğim sırayla.
Öyle değildi, bilmiyorum sen.
Evet, hayır böyleydi.
Evet böyle. Şimdi diğer tarafı da var.
Bu da bu tarafa.
Hı hı. Yıkadıklarını koymak için. Şimdi Melek ablasıyla o da yıkamanın arka tarafı.
Bir tabii ki bu ne dedi? Bu ne niye?
Çünkü üstüne takılan şeyler oluyor ya Melek.
Bu da bu
Evet.
Evet o da öyle. Evet İsmet Yağız da biliyor zaten arkadaşlar bunu.
Amca ne yazıyor?
Çok güzel farklı bir oyun. Şimdi ona su dolduracağız ve çalıştıracağız.
Ha, bu buranın değil.
Nasıl çalışıyor bilmiyorum artık suyu doldurunca ama.
Havuç! Am nam nam am nam nam.
<laughs> İsmet Yağız da havuçlarını yiyor arkadaşlar. İsmet Yağız yıkanmadan yenmez ya anneciğim.
Muzum var. Nam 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 nam.
Musluğumuz nerede Zeynep?
Şimdi onu koltuğun üzerine koyalım Melek ablası.
Ben de su koyayım da bekle açma.
Bir koltuğun üzerine ayarlayalım hepsini. Evet İsmet Yağız'ın. Ya da bir sehpa mı getirsek ya?
Hem yemek yapıyorum. Limon Oo, çok
Evet, İsmet Yağız'ın
Zeynep ablası.
Bekle yavrum.
şuradan bir bakıyoruz. Evet, musluk da böyle kutunun üzerindeki gibi yerleşmesi lazım.
bekleyin. Biber var, biber de var.
Evet, şimdilik bakayım Melek.
Evet.
Evet, benzedi bence. Sebzeler öyle. Evet, kutuyu da doldurup içine koyduğumuzda hazır.
Evet. İsmet Yağız çileği de verir misin bana? Çilek ve biberi.
Neler varmış içinde? Çilek var. Bakayım o ne? Limon var İsmet Yağız.
Limon var.
O ne İsmet
Hem de
Havuç var.
Yağız?
biber var.
Ha, biber var.
Melek şu musluğu oraya mı koyuyoruz? Oranın içine mi su koyuyoruz acaba?
Havuç var.
Çünkü bunun açma yeri yok.
Evet.
Ben su getireyim bir oradan deneyelim. Koy.
Hı hı.
Bekle bardak vereyim.
Hem de yemek boxları var.
Böyle İsmet Yağız'ın çok güzel bir
Buraya yemekleri asıyoruz.
Allah Allah.
bulaşık yıkama tezgahı var ama kuruluşunu bir türlü anlayamadık arkadaşlar.
Yemekleri asın.
Al Melek. Bir oraya bir su koy.
Hayır anneciğim, bence onun içini açmak lazım.
İçine açılmıyor.
Büyük bir
Açılmıyor
Evet bence de.
ihtimal açılıyordur, açılıyordur.
açılmıyor.
Çünkü burada koyacak, su koyacak hazne yok.
Açılmadan olmaz. Hı hı. Yok işte öyle açılır o büyük bir ihtimal.
Açılmıyor.
Üzerinde yazmıyor mu onun nasıl açıldı?
Pille.
Evet, orada.
Hayır oradan değil, çevriliyor oradan. Su açma kapamak için.
Bu yön veriyor da.
Bu nereye koyuluyordu?
Hmm. Evet arkadaşlar, şu anlayamadığımız bir yer var.
Sudan bence oraya biraz dök Melek, belki oradandır.
Bunun yapılışını bilen arkadaşlar bize link atabilir mi bilmiyorum ama biz bunu yapamadık arkadaşlar. Nasıl olduğunu tarif eden bir yer yok mu?
Evet.
Aslında bak Melek şurada şeyli olarak tarif ediyor bence, yıkadıklarını koy, çeşmeyi aç.
Bakalım.
Arkasını mı?
Evet, bir bakmamız gerekiyor. İsmet Yağız'da biz bunu anlayamadık bir türlü.
Q R falan yok mu Melek?
Çeşme kısmını yapamadık değil mi İsmet Yağız?
Bak köşesini çevir.
Aşkım olmadı ya.
Orada Q R yok mu?
Bunun ne olduğunu biz anlayamadık. Ama YouTube'un bir yerinden bakabiliriz Melek
Q
Aa var Q R işte.
istersen.
R yok ki.
Aa, aa, evet İsmet
Diğer altında, diğer altında Q R var sanki.
Ha evet var.
Yağız. Evet.
Zeynep telefon verir misin?
Şimdi Melek ablası buldu. Onun nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Ama görünüm olarak çok güzel mavi, hatta yeşil bir tezgah.
Aa, yapışkanları da var.
Oğlumun tezgahı. Çünkü biz pembe almadık. Aslında erkekler de bulaşık yıkıyor değil mi İsmet Yağız? Aşçılar, şefler mecburen toparlıyorlar yaptıklarını İsmet Yağız.
Ha bu şey ya. E, kurulum değil bu. Ha tamam.
Böyle mi?
Evet, şimdi İsmet
Böyle.
Kullanma pil değiştirme talimatı
Yağız'ın,
Böyle, hep böyle mi
diyor.
evet aşkım pilleri var demek ki, pille çalışıyor su yeri.
çıkarılıyordu?
Hı hı. Var o şeyde.
Hı hı. Evet, İs- İsmet Yağız'ın su
Arkasında.
Bunu yapıştıracağım.
deposunun pilleri de varmış. Beğendin mi peki İsmet Yağız?
Evet.
Neler olduğunu gösterdin mi arkadaşlarına?
Ha, lavabo kısmına diyor su doldurunuz.
Bak bak.
Lavabo kısmına ve musluk yuvasına su doldurunuz.
Evet işte. Lavabo kısmına ve
Musluk yuvası dediği alt kısım kanka, içine konulmuyor. Orada zaten bir kere pil var.
ama anneciğim içine koyulduğunda nasıl bu
Pil
Evet bu
tarafa akar?
var ya, o alttan alıyor.
içten içinden çekiyor sanırım. Pil pille çalışıyor ya.
Hı hı hı.
Orada pil şeyi var, alttan çekiyor.
Pil var mı ama acaba şu an içinde? Tornavida gerekiyor.
Evet, şimdi bakacağız içinde pil var mı?
Sonra bir daha.
Biz evet
Evet, bizde vardı.
Tornavida var mı Zeynep?
bizdeki pilleri ve tornavidaları getirecek.
Bizde var, evet. Bizde var yani.
Ben de şöyle bir
Ay yeri nereden biliyorsun ya?
Aa,
kutuyu incelemek istiyorum arkadaşlar.
Getireyim bebeğim. Aç aşkım.
Hmm, böyle bakın.
Nasıl takıldığına dair olan parçalar burada.
Ben onları yapacağım.
Çeşmesi böyle ama çeşmenin oradan su, evet. Çünkü içine dolduruluyor ki kendisi aktarıyor. Evet, tamamen içine su boşaltılacak.
Evet, kendisi çekiyor.
Öyle pili varsa e, meyvelerin olduğu yere su boşalt. O tekrardan devir daim yapıyor arkadaşlar. E, ama
Evet.
Anne hiç göremiyoruz.
Suyumuzu buraya döküyoruz.
evet, şimdi döküyoruz böyle. İsmet Yağız gel bak, hallettik ama pil var mı bilmiyorum. Tornavidayla açalım kumandanın piline.
Bizde pil yok ki.
Melek daha fazla su olacak ki devir daim yapsın. Şu hazineye kadar dolabilir.
Ama şeyi buraya kadar ya, bu tarafa gelir.
Gelsin işte bu tarafa. Oraya geliyor bak. Görüyor musun? Gelip devir daim yapıyor. Fazla su.
Ha, okey, tamam.
Evet, çok fazla daha. Yani bir sürahi su alabilir diye düşünüyorum. İsmet Yağız bence burası bir sürahi su alabilir değil mi?
Yıldız değil ama.
Evet, şimdi İsmet Yağız tornavida getiriyor arkadaşlar.
Ben çıkartırım ben.
Sen çıkarabiliyor musun anneciğim?
Bak böyle.
Kırma.
Tamam ama bence Melek yapsın anneciğim, sen onu yapabilir misin
Melek yapsın bence.
Ey,
İsmet Yağız?
Evet, o ona uygun
bu uç.
Yıldız değil ama melek yapsın.
değil ya, ben ben yapabilir miyim onu?
Evet, Melek ablan yapabilir İsmet Yağız istersen.
Onu da ver.
Yıldız tornavidalar da aşağı banyomuzda anneciğim.
Aa, ben biliyorum bunu şöyle yapacağız. Su akacak.
Evet. Evet.
Ben ne biliyorum?
Evet, şu anda kurumaya uğraşıyoruz.
Evet, sen de biliyorsun.
Zeynep bir sürahi su getirebilir misin?
Aa, bunu burada su var için öyle yapacağız.
Tamamen dolacak o. Zeynep'ciğim bir sürahi su getir.
Bu biraz zor olacak.
Evet arkadaşlar, pili olmadığı için çalışmayacak. İsmet Yağız şimdi böyle elinle yıkayıp sepete koyarak şey yapabiliriz ama biz sonra çıkacağız arkadaşlar. Buna pil alacağız. Şöyle bir ağzında çevireyim. İsmet Yağız'ın çok güzel oldu ama pilleri farklıymış. Kumandamızdaki piller ona olmadılar. Değil mi İsmet Yağız?
Biber.
Neyleri yıkıyorsun aşkım?
Yemeklere.
Yemekleri mi yıkıyorsun? Sebzeleri, meyveleri.
Sebze.
Evet anneciğim. O ne?
Havuç.
Aa, havuç. Evet arkadaşlar, oğlum şu anda havuçlarını da yıkıyor.
Hem de limon.
Limonu da yıkıyor. Evet, onları sepetine alıp diğer sepetine alıp bulaşıklarını da yıka oğlum.
Evet. Buraya kalalım.
Karşı rafa takıyorsun. Bak bulaşıklarını göster Melek ablası ona.
Bak, buraya takacaksın.
Evet arkadaşlar, pilleri olmadığı için çeşmemizi açamadık.
Evet.
Evet, bu şekilde videomuzu tamamlıyoruz.
Takamıyorsun.
Ve tek çeşmemizi açtığında tekrar bir videoda buluşuruz.
Yıkadıktan sonra, kuruduktan sonra da bunları böyle takıyoruz, biliyor musun?
İsmet Yağız. Bakabilir misin aşkım?
Bak.
İsmet Yağız. Hoşça kal arkadaşlar der misin İsmet Yağız?
İsmet Yağız kameraya bak.
Hoşça kalın.
Başka?
Yorum atın arkadaşlar. Görüşürüz.
Yorum atın arkadaşlar. Görüşürüz.